Veri tabanı tasarımı, veri tipleri. Ünite 1. Bir Microsoft Word dosyası açıp içerisine herhangi bir içerik eklerken bu içeriğin türü hakkında uzun uzadıya düşünmeyiz. Çünkü bu bir dokümandır. Nihayetinde bunun bir PDF dosyası olmasını ya da kağıda basılarak doküman olarak kullanılmasını bekleriz. Ancak bilgisayar programları söz konusu olduğunda veri, bilgisayar için çok daha farklı alanlar taşır. Bir veri tabanı ile çok fazla miktarda veri saklanabilir ancak aynı zamanda saklanan verinin ihtiyaç duyulduğu anda yüksek performansla geri getirilmesinden de veri tabanı sorumludur. Bu sebeple veriyi kaydetmeden önce verinin yapısı hakkında bilgi sahibi olmak gerekir. Bu noktada da karşımıza veri tipleri çıkmaktadır. Çeşitli veri tabanı yönetim sistemlerinde ve bilgisayar programlarında benzer ancak farklı isimlerle anılsa da temelde 4 ilkel veri tipi bulunmaktadır. Bu 4 veri tipini incelemeden önce bilgisayarın nasıl çalıştığına biraz daha yakından bakmalıyız. Bilgisayarların 0 ve 1'leri kullanarak çalıştığı gerçeği yaygın olarak bilinmektedir. Ancak bu gerçekte ne anlama geliyor? 0 ve 1'den kasıtlı ne nedir ve bu sayılar nasıl veri ve işlemlere dönüştürülebiliyorlar? Bilgisayarların elektronik birer cihaz olduklarını düşünürsek, veri ve işlemlerin elektronik temsillerinin elde edilmesi gerektiğini de kolaylıkla görebiliriz. Bu noktada çok temel bakarsak, birin elektrik olması durumunu, sıfırın ise elektrik olmama durumunu temsil ettiğini söyleyebiliriz. Yalnızca varlık durumunu inceleyerek 0 ve 1 rakamını elde etmek kolay bir yaklaşım ancak yalnızca bu iki sayıyı kullanarak geri kalan tüm veri ve işlemleri temsil etmek kuvvetli dönüşüm algoritmalarını gerektirmekte. Bilişim dünyasında 0 ya da 1 kullanılarak oluşturulmuş her bir atomik kayda bit büyüklüğünde kayıt adı verilmektedir. 8 tane bitin bir araya gelmesiyle 1 byte büyüklüğünde veri elde etmekteyiz. Daha büyük kapasite birimler için bir önceki birimin 1024 katını ele almamız gerekiyor. Sırasıyla bu kapasite birimlerini kilobayt, megabayt, gigabayt, terabayt ve benzeri olarak bilmekteyiz. Tabloyu incelediğinizde birçok kapasite biriminin birbirine dönüştürülmesi için kullanılabilecek bir cetvel ile karşılaşacaksınız. Önemli! 500 GB kapasiteli bir hard diskin gerçekte 500 GB kapasiteye sahip olmadığını fark ettiniz mi? Bunun sebebi disk kapasitesini 500 GB yerine 500 milyar byte büyüklüğüne sahip olmasıdır. Hesaplama esnasında her bir aşamada kapasite 1024'e bölündüğü için gigabyte mertebesine geldiğinde kayıpla karşılaşmaktayız. Lütfen bilgisayarınızda bu durumu inceleyiniz. 500 GB büyüklüğünde bir diski muhtemelen bilgisayarınız yaklaşık 465 GB kapasite olarak görecektir.
Sabit diskin yanı sıra RAM olarak da bilinen elektronik saklama birimi, bellek içerisinde de aynı kapasite birimleri kullanılmaktadır. Bu saklama birimi elektronik ve hızlı olduğu için genellikle bilgisayar tarafından anlık olarak kullanılır. Bilgisayar programcılığı ve veri tabanı ile ilgili yaptığımız işlerde bellek üzerindeki kapasite harcamaları bizim için performansı etkileyen en önemli noktalardan biri olacaktır. Bu sebeple veri saklamak için seçtiğimiz veri tipinin hangisi olduğunu, bellek kapasitesini, dolayısıyla bilgisayarın kapasitesini ve yine dolayısıyla oluşturduğumuz bilgisayar programının performansını doğrudan etkileyecektir. Bu sebeplerle veri tipleri hakkında bilgiye sahip olmamız ve saklayacağımız veri için en uygun veri tipini seçmemiz oldukça önemlidir. 4 temel veri tipini karakter, tam sayı ve ikili karar değişkeni olarak ele alabiliriz. Tüm veri tipleri için altı üstü limitler bulunmaktadır. Ancak zaman zaman bu limitler yeterli olmadığı için bu ilkel veri tiplerinin daha yüksek kapasiteli halleri de bulunmaktadır. Örneğin tam sayılar 32 bit kapasiteye ihtiyaç duyarken daha büyük sayıları kaydedebilmek için 64 bit kapasiteye ihtiyaç duyulan long adında bir tam sayı veri tipi de bulunmaktadır. Karakter veri tipi metinleri saklamamızı sağlayan atomik boyuttaki veri tipidir. 8 bit yani 1 byte kapasiteye sahiptir. En fazla 250 farklı değer alabilir. Bu değer 2 üzeri 8 hesaplaması ile elde edilir. Bir metnin kaydedilebilmesi için birçok karakter içeren bir veri tipine ihtiyaç duyulmaktadır. Karakter katarı veri tipi bu ihtiyacı karşılamaktadır. Ancak bu veri tipi ilkel veri tipleri arasında sayılmamaktadır. Dolayısıyla bu veri tipini ayrıca inceleyeceğiz. Bir diğer temel veri tipi de tam sayıdır. Integer olarak da bilinen bu veri tipi bilgisayarın sahip olduğu işlemci kapasitesine bağlı olarak değişmekle birlikte günümüzün teknolojisinde genellikle 32 bit kapasiteye sahiptir. Bu kapasite tam sayı veri tipine sahip bir değişkenin en fazla 4 milyar 294 milyon 967 bin 296 yani 2 üzeri 32 farklı değer alabilmesini mümkün hale getirmektedir. Bir değişkenin gerek bilgisayar programı içerisinde gerekse veri tabanı içerisinde tam sayı olarak tanımlanması kararı oldukça önemlidir. Çünkü verilen bu karar neticesinde ilgili değişken ya da veri tabanı alanına yalnızca tam sayıların kaydedilmesi mümkün olacaktır. Kullanılan programlama dili ya da veri tabanına bağlı olarak ondalıklı bir sayının tam sayı veri tipine sahip bir değişkenin kaydedilmek istenmesi durumunda ya hata alınacak ya da ondalık sayı tam sayıya dönüştürülerek kaydedilecektir. Bodrum yazılımının çalışmasında bir hata oluşması ne ya da veri bütünlüğünün bozulmasına sebep olabilir.
Bu sebeple tam sayı veri tipi seçilirken tüm koşullarda değerlerin tam sayı olarak alınacağından emin olunmalıdır. Tam sayı veri tipi bazı özel alt veri tiplerine sahiptir. Örneğin tam sayı veri tipine sahip bir değişken eksi 2 milyar 147 milyon 483 bin 648 ile artı 2 milyar 147 milyon 483 bin 648 aralığında bir değer alırken işaretsiz tam sayı veri tipi 0 ile artı 4 milyar 294 milyon 967 bin 296 aralığında bir değer alacaktır. Kullandığımız bilgisayar 32 bitlik bir işlemciye sahip olsa da 16 bitlik bir tam sayı değişkenine ihtiyaç duyabiliriz. Bu durumda kısa parantez içinde short tam sayı alt veri tipini kullanabiliriz. Bazı durumlarda 32 bitlik tam sayı veri tipine ulaşmak için uzun long tam sayı veri tipi kullanılması gerekebilir. Ayrıca bu alt veri tiplerinden bazılarının kombinasyonunu kullanmak da mümkündür. Önemli. Burada bazı kelimelerin İngilizce karşılıklarını veriyor olmamız yalnızca bu kelimelerin İngilizcelerini de öğrenmeniz için değil, aynı zamanda komut olarak kullanmanız gerektiğinde doğru kelimeyi bulabilmeniz içindir. Lütfen her bir anahtar kelimeyi İngilizce karşılığı ile birlikte öğreniniz. Ondalık sayı parantez içinde float veri tipi 3,4 çarpı 10 üzeri eksi 38 ile 3,4 çarpı 10 üzeri 38 aralığında değer alabilir. Bu veri tipi bellekte 32 bit yer kaplayacaktır. Bu kapasitenin yeterli olmaması durumunda daha yüksek kapasiteye sahip olan double veri tipi kullanabilmektedir. Bu veri tipi bellekte 64 bit yer kaplamaktadır. Böylece kapasite 1,7 çarpı 10 üzeri eksi 308 ile 1,7 çarpı 10 üzeri 308 aralığında ulaşır. İşaretsiz parantez içinde unsigned etkisi kullanılması durumunda kapasiteden sıfırdan başlayacak şekilde faydalanılabilir. Matematikten bilindiği üzere ondalıklı sayılar süreklidir ve her iki sayı arasında sonsuz ondalıklı sayı bulunmaktadır. Ancak bilgisayar belleği bitler kullanarak çalıştığı için sonsuz tane sayıyı temsil edemez. Bunun yerine mümkün en yüksek kesinlikle ondalıklı sayıyı taklit eder. Bu durum çok hassas işlem yapılmadığı sürece genellikle herhangi bir hataya sebep olmaz. Sonuncu veri tipimiz mantıksal parantez içinde boolean olarak karşımıza çıkmaktadır. Mantıksal veri tipi yalnızca 0 ya da 1 değerini alabilir.
Aynı zamanda bu değişkenin aldığı yer doğru parantez içinde true ya da yanlış false olarak da adlandırılır. Mantıksal veri tipi bellekte bir byte yer kaplar. Her ne kadar bir mantıksal değişkenin değerini saklamak için bir bitlik yere ihtiyacımız olsa da bellek üzerinde adreslenebilir. En küçük kapasite byte olduğu için her bir mantıksal değişken için bellekte bir byte yer alır. Bu noktaya kadar öğrendiğimiz şeyleri gözden geçirmekte fayda var. Bilgisayarın elektriğin olup olmaması durumuna göre 0 ve 1'leri kullanarak verileri sakladığını ve işlediğini öğrendik. Her bir 0 ve 1'e bit adını verdik ve 8 bit ile 1 byte'lık kapasiteyi elde ettiğimizi gördük. Ayrıca byte'ları kullanarak da temel veri tiplerini elde etmiş olduk. Bilgisayar dünyasında da verinin yolculuğundakine benzer şekilde her adımın bir önceki adımın üzerine inşa edildiğini görmekteyiz. Daha becerikli veri tipleri için yine ilkel veri tiplerinden faydalanacağız. Sonrasında da bu veri tiplerini kullanarak kendi bilgisayar programlarımızı elde edeceğiz. Bu ders kapsamında veri tabanları dahilinde kullanılan veri tipleri ile ilgileniyoruz. Burada ilkel veri tiplerine ek olarak verilmesi gereken en önemli ve sık kullanılan veri tipi metinlerin saklanması için kullanılan veri tipleridir. Veri tabanı yönetim sistemleri performansı artırmak ve kullanıcı işlerini kolaylaştırmak için çok sayıda becerikli ve veri tiplerine sahip olabilir. Ancak tüm veri tabanı sistemlerinde karşılaşacağımız ve metin saklamaya yarayan iki veri tipi bulunmaktadır. Bunlardan birincisi varchar olarak karşımıza çıkar. Varchar kısa metinlerin saklanması için kullanılan en fazla 255 karakter uzunluğunda metin saklayabilen bir veri tipidir. Ad, soyad, adres ve benzeri verilerin saklanması için genellikle bu veri tipi kullanılır. Metin saklamak için kullanılan diğer bir veri tipi ise text'tir. Text veri tipi herhangi bir kısıtlamaya bağlı olmaksızın istenilen uzunlukta metinleri saklayabilir. Ancak bu veri tipi neredeyse her bir hücre için büyük miktarda yük taşıma potansiyeline sahip olduğundan dolayı hantal olarak görülebilir. Dolayısıyla çok büyük metin saklama ihtiyacı bulunmadığı sürece text tipi veri tipi tercih edilmez. Bilgisayar programlamada ve veri tabanı tasarımında eldeki verinin hangi veri tipine sahip olduğunu bilmek önemlidir. Bunun yanında aynı veri tipi kullanılacak değerler arasında farklı özelliklerde veri bulunuyorsa kapsayıcı olan veri tipinin seçilmesi önemlidir. Örneğin bir sütun hem tam sayı hem de ondalık sayıları içeriyorsa bu sütun için ondalıklı veri tipinin seçilmesi daha uygun olacaktır. Eğer bir sütun için tam sayı veri tipi seçilirse ondalıklı sayılar için bir veri kaybı yaşanacaktır. Ancak ondalıklı sayı veri tipi seçildiğinde de tam sayılar bu veri tipinde saklanabilir olacaklardır.
Mantıksal veri tipi ile saklanabilecek bir değişken aynı zamanda tam sayı veri tipi ile de saklanabilir. Ancak bu durumda 1 byte kapasite harcanacakken 64 bit yani 8 byte'lık bir veri kapasitesinin harcanması söz konusu olacaktır. Bahsi geçen kapasite büyüklükleri oldukça küçük görünse de çok yüksek miktarda veri ve girdi çıktı işlemi ile uğraşılırken bu ayrıntılar performansa büyük etkilerde bulunacaktır.